Y K S'ye hazırlananlara ve onlara bu süreçte destek olmak isteyen herkese merhaba. Ben Semra Yaşar Yeşilbaş. Malum bir süredir hepimizin rutini değişti. Evlerdeydik ee, ve bu süre içerisinde de tam iki kez Y K S sınav tarihi değişti. Bildiğiniz üzere önce Temmuz ayına ertelenen sınav daha sonra koronavirüsün gerilemesi sebebiyle tekrar Haziran ayına çekildi. yirmi yedi Haziran Cumartesi günü sınavın birinci oturumu olan T Y T, yirmi sekiz Haziran Pazar günü de e, sınavın ikinci oturumları olan A Y T ve Y D T uygulanacak. Sınavın önce ertelenmesi, daha sonra tekrar öne alınmasıyla ilgili elbette pek çok şey söylenebilir. E, fakat ben zamanımızı ve enerjimizi buna değil, e, içerisinde bulunduğumuz sınav sürecine kanalize etmemiz gerektiğini düşünüyorum. Ayrıca yapılan açıklamalarla da başta öğrenciler açısından dezavantaj yaratan ve öğrencileri demoralize eden bu süreci telafi edici nitelikte adımlar atıldığını görüyoruz. Mesela on ikinci sınıfın ikinci dönem dersleri işlenemediği için ikinci dönem konuları sınava dahil değil bildiğiniz üzere. Ee, onun haricinde genellikle süre yetiştirme problemi yaşanan T Y T'nin süresi yüz otuz beş dakikadan yüz altmış beş dakikaya çıkarıldı. Ve dört yıllık bölümler, yani lisans bölümlerini kazanabilmek için geçilmesi gereken yüz seksen puan barajı da yüz yetmiş puana çekildi. Bunların haricinde değinmemiz gereken birkaç önemli konu daha var. Ee, mesela Y K S sonuç açıklama tarihi yirmi sekiz Temmuz olarak belirlendi ve bu sayede de e, tercih döneminin Kurban Bayramı'nın e, sonundan Ağustos'un ortasına kadar olacağını artık öngörebiliyoruz. Ayrıca geçenlerde İçişleri Bakanlığı tarafından yeni kimlik başvurularıyla ilgili yayınlanan genelge sonrasında e, öğrenciler arasında bir kafa karışıklığı söz konusu olmuştu. Ee, öğrenciler acaba yeni kimliklerle mi sınava katılmak zorundayız diye bir telaşa kapılmışlardı. Arkadaşlar kesinlikle yeni kimlik zorunluluğu yok fakat dikkat etmeniz gereken iki tane önemli nokta var. Ee, T C kimlik numarasının e, nüfus cüzdanlarınızda olması gerekiyor. Bir de fotoğrafınızın şu anki halinizden çok farklı olmaması gerekiyor. Bunlara dikkat etmeniz yeterli olacaktır. Öğrenciler tarafından merak edilen diğer bir konu da sınavda maske takılıp takılmayacağı.
E, bu konuyla ilgili Sağlık Bakanlığı tarafından yapılan açıklamayla e, sınav öncesinde binada maske dağıtılacağı fakat e, bunun belirli durumlarda takılacağını öğrendik. E, nedir bu belirli durumlar? Sosyal mesafe kurallarına uyulduğu takdirde maske takma zorunluluğunun olmayacağını belirtti Sağlık Bakanlığı. Bunların haricinde bir de on ikinci sınıfın ikinci dönem konuları işlenemediği için orta öğretim başarı puanı üç buçuk yıl üzerinden hesaplanacak. Ayrıca alttan dersi olan on ikinci sınıf öğrencileri, yani mezun olamayan on ikinci sınıf öğrencileri için telafi sınavı olacak arkadaşlar. Ee, ve aynı zamanda üniversiteye kayıtlarını yaptırabilecekler. Çünkü hani şöyle bir soru e, oluşabiliyor öğrencilerin zihninde. E, üniversiteye kayıt yaptırırken lise diplomasını üniversiteye teslim etmesi gerekiyor öğrencinin. Fakat böyle bir durumda acaba ne olacak diye e, öğrenciler merak edebiliyor. otuz bir Aralık iki bin yirmi tarihine kadar diplomalarını üniversitelerine teslim edebilirler. Bu güncel açıklamalardan sonra ben biraz da bu süreçte ne yaşadığımız ve ne hissettiğimizle ilgili konuşmak istiyorum. Çünkü malum e, evde ders çalışmanın çeşitli zorlukları olabiliyor. Mesela e, evin rahat ortamından kaynaklı olarak e, kendinizi disipline etmekte zorlanıyor olabilirsiniz, rehavete kapılmış olabilirsiniz. E, bunun haricinde e, evde sessiz bir ortam e, sağlanamıyor olabilir. E, ayrıca sosyalleşme ihtiyacınız olabilir, arkadaşlarınızı özlemiş olabilirsiniz. Elbette bunların hepsi olası şeyler. Ama bence sıra dışı olan bu süreçte bizim de sıra dışı olmamız ve e, sıradan bir düşünüş ve davranış biçiminden olabildiğince uzaklaşmamız gerekiyor. Bu süreci doğru yönetebilirsek plan yapmayı, öz disiplinimizi sağlayabilmeyi ve içsel motivasyon odaklı olmayı öğrenebiliriz. İçsel motivasyon, dışsal koşullara ve kişilere bağlı olmayan ve bireyi kendi kendine yeterlilik düşüncesiyle harekete geçiren güçtür. Yani ancak herkesin kendi adına yapabileceği bir şeydir. Ve bence iyi ki de öyle. Çünkü ancak gerçek bir amacımız ve bu amaç doğrultusunda hedeflerimiz varsa dışsal koşulların etkisi zayıflıyor ve biz kendi kendimize yeter hale geliyoruz.
Doğru bir amaç sayesinde kendi gücümüzü keşfedebilir ve kendi kendimizi motive edebiliriz. Çünkü ancak bu sayede emek harcamak için isteğimiz ve başaracağımıza yönelik inancımız oluşur. Aksi halde savruluruz, tıpkı kökleri sağlam olmayan bir ağaç gibi. Ama bir amacın varsa bunun seni motive etmesi gerekir. Çünkü amaç motor güçtür, hayal ettiklerindir. Hayata dair nasıl hayallerin olduğunu hatırla ve lütfen hayallerinden vazgeçme. Üniversitede geçireceğin zamanları hayal et. Ya da sonrasında sahip olduğun mesleği yaparken düşle kendini. Geç olduğunu düşünüyor olabilirsin ama emin ol hiçbir şey için geç değil. Bir süredir ders çalışmayı bırakmış bile olsan, zararın neresinden dönersen kâr. Her zaman eğitim altyapısı zayıf olan ya da e, sınava dair yoğun kaygılar yaşayan öğrencilerime şunu söylüyorum. Bu sene kazanacakmış gibi çalış ama kazanamazsan da bu herhangi bir şeyin sonu değil. Yani bu sana yılgınlık vermesin. Çünkü eğer bu sene kazanacakmış gibi çalışırsan bunun ancak iki güzel sonucu olabilir. Ya bu sene istediğin bölümü kazanırsın ya da istediğin bölümü bu sene kazanamazsın ama bir sonraki sene için çok güzel bir altyapı oluşturmuş olursun. Sevgili dokuz, on ve on birinci sınıf öğrencileri, sizlere de sesleniyorum. Üniversite sınavına ne kadar erken çalışmaya başlarsanız işiniz o kadar kolaylaşır. Çünkü öğrencilerin genellikle bu sınavı kazanamama ve istedikleri yere yerleşememe sebebi eğitim altyapılarının zayıf olmasından kaynaklanıyor. Yani kazananla kazanamayanı ayıran şey daha çok bu. Peki eğitim altyapımı nasıl oluştururum diyorsan, benim ders çalışma programlarında önerdiğim üç aşamalı bir sistem var. Öncelikle tabii ki konunu çalış, tekrarını yap, e, ardından o konuyla ilgili testi çöz. Buraya kadar hemen herkesin tahmin edebileceği gibidir diye düşünüyorum. E, fakat sonrasında benim aslında çokça önemsediğim ama öğrencilerin e, maalesef atladığı bir kısım var. O da analiz kısmı. Hatta şu süreçte öğrencilerin artık tamamen test ve denemeler üzerinden e, çalışma yürütmesi ve analiz e, şeklinde devam etmesi gerekiyor. Ama tabii ki konu eksikliğiniz varsa e, özet konu anlatımları ve arkasından test şeklinde de ilerleyebilirsiniz. Analiz kısmını da açıklayacak olursak, e, Öncelikle yanlış olarak çözdüğümüz soruların analizinden başlarsak daha iyi olur diye düşünüyorum. Ee, mesela ben bu soruyu neden yanlış yaptım sorusuyla başlanabilir. Acaba eksik mi öğrendim yoksa yanlış mı öğrendim sorularıyla doğruya yönelmemiz gerekiyor. Ee, bundan sonra boş bıraktığımız soru ya da sorular varsa bu da bizim e, o konuyu tam öğrenmediğimizi gösteren bir şey. Bunu fark edip telafi etmeye çalışmamız gerekiyor. Peki ne şekilde? Konu tekrarı yaparak bunu telafi edebiliriz. Son olarak da doğru çözdüğün sorunun analizini yapmanı isteyeceğim senden. Bazen öğrenciler şaşırabiliyor doğrunun nasıl acaba analizi yapılır diye. Şu şekilde, e, biz bazen test çözerken iki şık arasında kalabiliyoruz. O anda belki doğru cevabı işaretlemiş olabilirsin fakat geri dönüp eğer doğrundan emin olmazsan daha sonra benzer bir soru karşına çıktığında yine bocalayabilirsin ve hatta belki bu sefer yanlış cevabı da işaretleyebilirsin. Lütfen bu riske girme, doğrundan da emin ol. Öğrencilerin yaşadığı diğer bir sorun da masa başında çok fazla zaman geçirememek ve çabuk sıkılmak. Bunun için size e, Pomodoro tekniğini öneriyorum. E, ama herkese önermiyorum bu arada. Çünkü buradaki amaç e, öğrencinin masa başında çalışmaya alışmasını sağlamak. Buna ihtiyacı olmayanlara önermiyorum. Pomodoro e, İtalyanca'da domates anlamına geliyor. Yani gördüğünüz üzere e, adı gibi çok fiyakalı bir anlamı yok. E, ve bu gördüğünüz şey de e, bir mutfak zamanlayıcısı. Pomodoro tekniğine bakacak olursak da yirmi beşer dakikalık çalışma zamanları planlayıp arada da beş dakikalık molalar verme şeklinde gerçekleşiyor. Mesela burada yirmi beş dakika bir çalışma gerçekleştirilmiş. Daha sonrasında beş dakika mola verildiğinde yarım saatlik bir zaman geçmiş oluyor. Daha sonra ikinci Pomodoro'ya geçtiğinde elli beş dakikayı tamamlayıp daha sonra tekrar bir beş dakika mola verme şeklinde gerçekleşiyor. Yani iki Pomodoro'yu tamamladığımızda bir saati de aynı zamanda tamamlamış oluyoruz molalarıyla birlikte. Ve dört Pomodoro'dan sonra da daha uzun bir mola vermemiz gerekiyor. Mesela yarım saat gibi, kırk dakika gibi. Bunu siz kendinize göre, kendi ihtiyacınıza göre ayarlayabilirsiniz. Öğrenciler ne kadar çalışmaları ya da ne kadar soru çözmeleri gerektiği konusunda da plan yapmakta zorlanabiliyorlar maalesef. E, bu konuda da sihirli bir formül ya da herkes için geçerli olabilecek bir tavsiye yok bence.
Çünkü her öğrencinin her derse ve her konuya yönelik e, öğrenme süresi ve tekrar sıklığı birbirinden farklı. E, bu yüzden konu bazlı çalışmak ve analizler sayesinde de konuyu tam öğrendiğinden emin olmak gerekiyor. Sizlerden son olarak sınava kadar var olan süreyi azımsamamanızı rica ediyorum. E, çünkü şu süreçte ne kadar emek verirseniz e, onun karşılığını alacağınıza inanıyorum. Sınava girecek tüm öğrencilerimize başarılar ve kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın.